Mi? Aha bak buraya da gelmeye başladılar Sude. Geliyorlar Sude. Ata bak bir sürü geldi. Aa. Aa.
Kuşlar sıcak ülkelere gidiyor artık.
Artık
Şimdi ağaca gelecek hepsi tek tek.
geliyorlar. Ata bak hepsi bizim. Hepsi bizim ağaça geliyor ata.
Çok güzel.
Oğlum bir sürü. Ağaca bakın, ağaca bakar mısın? Her yer oldu. Oo bak bak iniyorlar tepeden tepeden. Aa bak yukarı terasa çıkmışlar Sude. Yukarı terasa çıkmışlar. Yukarı terastan iniyorlar Sude birkaçı.
Nerede?
Yukarı terastaylar hatta yukarı terastan birkaç tane indi. Bak polis de var orada. Bak bak. Birisi yanımızdan geçti. Geçti.
<laughs> Şekil yaparak gidiyorlar.
Geliyor galiba birkaç tane daha. Hazır mısın Sude? Geliyorlar. Tamam. Birer birer yolluyorlar Sude. Gör bak birer birer geliyorlar öbür ağaca. Uy, çok güzel. Aha. Aa! Bir sürü. Hepsi gidiyor. Hepsi gitti.
Ata şaşırdı. <laughs>
Ata gitti. Ata! Gidiyorlar ata. Daha kalmış bir torpil patlattılar.
Bence biraz daha güzel.
Gelecekler geri birazdan.
Yine gelirler de iş.
Artı
Bir tane martı geldi. Keşke bir sürü gelseler değil mi? Ata beş tane geldi ya. Baksana şu ağaçta bak çok kıpır kıpırlar. Çok kıpır diyorlar.
Ya ne zaman gelecekler ya?
Ben bilemem vallahi.
Anne telefonumu...
Pat diye patlattılar torpili alttan. Uy, geldiler. Yine geldiler. Uy, gittiler. Aa, oradan geçiyorlar. Bir sürü geçiyorlar. Bir tane martı geçiyor. Suda az önce çok fazla geçmedi mi? Bak bir tane alttan geliyor bak, güvercin. Ay.
Kuşlara bay bay deyin Sude.
Bay bay. Allah'a emanet.
Havalar ısınınca yine gelin.
Anne.